Herkese merhaba. Ee, bugün sizinle mini bir deneme yapacağız çocuklar. Yeni nesil soruları da görmüş olacağız. Ayrıca yeni nesil sorular nasıl çözülüyor? Hangi noktalar bizim için önemli? Nereleri işaretlememiz gerekiyor? Adım adım nasıl işlem yapmamız gerekiyor? Şimdi onlara bakacağız. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Ne diyor? Bir seyahat firmasının İstanbul, Erzurum ve İstanbul Gaziantep seferlerini yapan otobüslerin verdikleri molalar hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. İstanbul ve Erzurum seferini yapan otobüs gideceği yolun yüzde yirmisini gittikten sonra ilk molayı verip geriye kalan yolda geriye kalan yolda her yüz seksen kilometrede bir mola vermektedir. İstanbul Gaziantep seferlerini yapan otobüs gideceği yolun yüzde yirmi beşini gittikten sonra ilk molayı verip geriye kalan yolda her iki yüz kırk kilometrede bir mola vermektedir. Her ikisinin de ilk molayı verdikten sonra kalan yolların uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre iki otobüsün seferleri boyunca aldıkları yolun toplam uzunluğu en az kaç kilometredir? Burada altına çizdiğim noktalar benim için önemli. Bize nerede sayı verdiyse, nerede eşitlik, bu tarzda bir ifadeler verdiyse biz bunları illaki kullanacağız çocuklar. Şimdi kalan yolların uzunlukları birbirine eşittir dediğine göre burada eşitlik, aynı yolu gidiyorsa, aynı uzunluk diyorsa, aynı miktarda eşitlik vesaire varsa ben ne, neye bakacağım çocuklar? Ekok'a bakacağım. Yani kalan yol hakkında ne vermişti? yüz seksen kilometre bir, iki yüz kırk kilometre bir. Demek ki yüz seksen ve iki yüz kırkın katı olmak zorunda. yüz seksen ve iki yüz kırkın neyine bakacağım? Ekok'una bakmalıyım. Şimdi burada ne yapmam lazım? ikiye, üçe tek tek bölmem lazım. Diyorum ki zaten ekokta bütün sayıları çarpıyorum. Diyorum ki bu ikisini de e, bölen sayıları gördükten sonra benim için sıkıntı yok zaten. Şimdi bakalım yüz seksen ve iki yüz kırkı her ikisini de bölen mesela en büyük sayılardan birini düşünelim. altmış. Her ikisini de bölüyor. altmışa böldüm üç, altmışa böldüm dört. Burada siz daha farklı sayı da görebilirsiniz. beşe bölünen, ona bölünebilen. Siz tek tek de yapabilirsiniz. üçe böldüm bir, dörde böldüm bir. Buradan ekok ne geldi? on iki çarpı altmıştan yedi yüz yirmi. Demek ki kalan yol ne kadarmış? yedi yüz yirmi kilometre. Şimdi ben kalan yolu buldum. Diyeceksiniz ki hocam bu ne işe yarayacak? Şimdi kalan yolu buldum. Bize şurada bir bilgi vermişti. yüzde yirmisini gittikten sonra kalan yol. yüzde yirmisini gittiyse burada ne kadar yol kalmıştır? yüzde seksen. yüzde yirmi beşini gittikten sonra burada ne kadar yol kalmıştır? yüzde yetmiş beş. E ben buradaki eşitliği de buldum. Diyeceğim ki yüzde sekseni yedi yüz yirmi, yüzde yetmiş beşi yedi yüz yirmi. Ben buradan yolun tamamını bulabileceğim. Birinci otobüs için bakalım. yüzde sekseni yedi yüz yirmi kilometre ise tamamı ne kadar diyeceğim. Burada oran orantı da yapabilirsiniz. yüzde yüzü ne kadardır da diyebiliriz. Şimdi bakalım. Birini oran orantıdan yaparız. Birini bu şekilde yaparız. yüzde seksen demek seksen bölü yüz demek değil midir? seksen bölü yüz. Demek ki yedi yüz yirmiyi seksene böleceğim. yüzle çarpacağım. seksene böldüğüm zaman dokuz kalır. yüzle çarptığım zaman da dokuz yüz. Demek ki yolun tamamı ne kadarmış? dokuz yüz kilometreymiş. İkinci otobüs için bakalım. Ne diyoruz? yüzde yetmiş beşi ne diyeceğim? Yine yedi yüz yirmi kilometre. yüzde yetmiş beşini biliyorsam bana ne kadarlık kısım lazım? yüzde yirmi beşlik kısım lazım değil mi? Bir oran orantı yapalım. Kaça bölünmüş? üçe bölünmüş. üçe bölersem buradan ne gelecek? Burayı da üçe bölersem, bakın oran orantıdan bakın. üçe bölmüş hali. üçe bölersem buradan ne gelecek? iki yüz kırk. Demek ki yüzde yetmiş beşi ve yüzde yirmi beşini buldum. Bu ikisini toplarsam dokuz yüz altmış kilometre olur. Bunun da tamamı ne kadarmış? dokuz yüz altmış. Benden istediğini bu ikisinin toplamı. Yani bin sekiz yüz altmış kilometre olacak. Yani cevabımız A olacak. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Pardon. Böyle bir renk değiştirmek istiyorum. Ne diyor bize? Aynı ofiste çalışan Aybala ve Günbala, Azeriler galiba. İki arkadaştan Aybala beş gün çalışıp bir gün dinlenmekte, Günbala üç gün çalışıp bir gün dinlenmektedir. İkisinin de işe gitmediği aynı günlerde düzenli olarak sinemaya gitmekteler. İkisi beraber aynı gün işe başladıklarına göre kaç gün sonra onuncu kez sinemaya giderler? Şimdi Aybala, Aybala ve Günbala. Şimdi şurada burada dikkat edeceğim nokta. İkisi ne yapıyor? Aynı günlerde düzenli olarak sinemaya gitmekteler. İşte ne diyor? İkisi beraber, ikisi aynı yolu, ikisi beraber gibi ifadeler görüyorsam ben ne yapacaktım? Ekoka bakacaktım değil mi? Demek ki ekoklarına bakacağım. Diyeceksiniz ki hocam beş ve bir var, üç ve bir var. Neyin ekokuna bakacağım? Şimdi beş gün çalışıp bir gün dinleniyorsa demek ki Aybala altıncı gün sinemaya gidiyor. Günbala üç gün çalışıp bir gün dinleniyorsa demek ki dördüncü gün ne yapıyor? Sinemaya gidiyor. İkisi beraber dediği için altı ve dördün neyine bakmam lazım? Ekokuna bakmam lazım.
Hemen ekokuna bakalım. ikiye böldüm. iki, üç, ikiye böldüm. üç gibi oldu. ikiye böldüm. bir, üçe böldüm. bir. Çarparsam buradan ne gelecek? on iki. Demek ki on iki günde bir ikisi aynı anda sinemaya gidiyor. Bana ne diyor? onuncu kez. Bakın ilk defa on ikinci gün gidiyorlarsa onuncu kez ne olacak? Bunun on katı kadar gün geçmesi gerekiyor. Yani ne diyeceğim? yüz yirmi gün sonra onuncu kez aynı anda sinemaya giderler diyeceğim. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda Cengiz Bey bahçesinde yetiştirdiği Amasya ve Golden çeşitleri elmaları eşit ağırlıkta kutulara doldurup satmak istemektedir. Aşağıdaki tablolarda yetiştirdiği elmaların çeşitlerine göre toplam ağırlıkları ve bir kutu fiyatı verilmiştir. Bir kutunun ağırlığı sekiz kilogramdan fazla olduğuna göre Cengiz Bey'in elde edeceği toplam gelir en fazla kaç T L'dir? Şimdi burada dikkat etmem gereken şey eşit ağırlıkta kutulara dolduruluyormuş. Ve her bir kutunun ağırlığı da sekiz kilogramdan fazla olacakmış. Ve geliri de en fazla olacak. Şimdi ben bunları nasıl birleştireceğim? Çocuklar dört yüz altmış kilogram Amasya elmam, üç yüz altmış kilogram da Golden elmam var. Bunlar kutulara paylaştırılıyorsa ne olması lazım çocuklar? Büyükten küçüğe gidiyorumdur. Yani neye bakmam lazım? E B O B'una. dört yüz altmış ve üç yüz altmışın E B O B'u lazım bana. Şimdi adım adım gidelim. dört yüz altmış ve üç yüz altmış. Şimdi diyeceksiniz ki hocam dört yüz altmış, üç yüz altmışı bulacağız, sonra nasıl olacak? Çocuklar her şeyi adım adım yaptıktan sonra merak etmeyin, kolaylıkla bulursunuz. dört yüz altmış ve üç yüz altmışı ikiye bölüp tek tek gidebiliriz. Bölelim mesela. ikiye böldük. yüz elli, yüz seksen. ikiye böldüm iki yüz otuz. Biraz önceki gibi yine ikisini de ortak bir şekilde görürseniz on, yirmi diye yazabilirsiniz. ikiye böldüm. Tabii ikilerim üç gibi oluyor. O ayrı bir şey. ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm yüz. Şimdi ikisini de bölen hangi sayımız var? üçe bölünmüyorlar. beşe bölsem e, buradan on sekiz gelecek. yüz on beşi beşe bölsem buradan yirmi üç gelecek. on sekiz ile yirmi üç. yirmi üç burada asal sayı olduğu için daha ortak bölen çıkmayacak. Yani buradan E B O B ne gelecek çocuklar? yirmi. Şimdi yirmi kiloluk e, kutulara doldurulabilir. En büyük en büyük ağırlık yirmi kilogram olabilir. Bana zaten ağırlığı sekiz kilogramdan fazla olacak diyor. yirmi kilogram olabilir. Ama ben bunları yirmi kilogramlık e, kutulara doldursam fiyatı az olur. Ben daha fazla kutu elde edebilir miyim onu düşüneceğim.
Elde edebilirim çünkü en büyük ortak bölenleri yirmi. Daha küçük ortak bölenleri var. Bakın iki de ortak böleni, dört de ortak böleni, daha küçük ortak bölenleri var. Peki ben bunu nasıl hesaplayacağım? yirminin çarpanlarına bakacağım. yirminin çarpanları nelerdir? bire yirmi, ikiye on, dörde beş. Bakın burada bulduğum sayıların hepsi bunların dört yüz altmış ve üç yüz altmışın ortak bölenleri. Bana ne lazım? sekiz kilogramdan fazla. sekiz kilogramdan fazla olacak. Diyorum ki yirmi kilogramdan da az olsun. Çünkü daha fazla kutu elde edeyim. sekiz kilogramdan fazla ne var? on kilogram. Demek ki benim kutumun ağırlığı on kilogram olacak. dört yüz altmışı ona bölersem kırk altı kutu gelecek Amasya elması için. üç yüz altmışı da şöyle yapalım. ona bölersem otuz altı kutu da buradan gelecek. Şimdi bir kutunun fiyatı on iki liraysa kırk altı kutum var. Demek ki on iki ile çarpacağım. otuz altı kutum var. on beş ile çarpacağım. kırk altı ile on ikiyi çarparsam buradan dört yüz altmış gelir. kırk altı ile on ikiyi çarparsam buradan ne gelir? dört yüz altmış iki ile de çarparsam beş yüz elli iki gelir. üç yüz altmış beş ile de çarparsam buradan ne gelecek? beş yüz kırk gelecek. Toplarsam iki, dokuz, on yani bin doksan iki T L elde etmiş oldum. Eğer ben yirmi kiloluk kutular elde etseydim daha az para kazanacaktı Cengiz Bey. Hemen sonraki soruya bakalım. Mehmet hazırladığı bir projede pozitif tam sayıyı asal çarpanlarını çarpımı şeklinde yazdıktan sonra her asal çarpana karşılık gelen farklı renkli boncuklar belirlemiştir. Daha sonra boncukların her birinden seçtiği asal çarpanın kuvveti kadar hazırladığı materyallere yerleştirmiştir. Şimdi burası bizim için önemli. Aynı renkteki boncuklar aynı asal sayıyı göstermekte. Göstermek e, üzere iki farklı sayının asal çarpanlarını ayrılıp, bakın iki farklı asal sayının, sayının asal çarpanlarını ayrılıp ilgili boncukların materyallere dizmiş hali. Buna göre abaküste gösterilen sayıların en küçük ortak kat ve en büyük ortak bölenlerini farklı abaküste göstermek için kaç tane boncuğa ihtiyaç vardır? Diyeceksiniz hocam burada hiçbir sayı yok. Nasıl bulacağız? Zaten bize sayı gerekmiyor. Zaten kaç tane boncuk lazım diyor bize.
Şimdi şöyle düşünün çocuklar. Mesela bu diyor ki burada. Boncukların her birinden seçtiği asal çarpanın kuvveti kadar alarak. Mesela iki üzeri üç mü dedi? Buraya üç tane boncuk koyuyor. beş üzeri bir mi dedi? Birer tane boncuk koyuyor. Bunu kastediyor aslında bize. Buraya mesela üç üzeri iki dedi, ikiyi koydu. üç üzeri bir dedi, biri koydu. Bu şekilde ifade etmiş. Şimdi bana EBOB ve EKOK lazım. Şimdi siz üslü ifadelerde, üslü ifadelerin çarpımı şeklinde bir sayı gördüğünüzde EBOB ve EKOK'u nasıl buluyorduk? Ortak olanlardan kuvveti küçük olanı seçiyorduk. Değil mi? Kuvvetleri eşitse de aynı sayıyı alıyorduk. EKOK'ta da hepsini alıyorduk. Ortak olanlarda da büyük kuvvetlileri alıyorduk. Şimdi EBOB'a bakıyorum. Bu morlar eşit mi? Aynı mı? İkisinde de var mı? Var. İkisinde de mor var. İkisinde sayı eşit mi? Eşit. Demek ki üç tane buradan boncuk gelecek. Geldim buraya turuncuya. Birer tane ikisinde de var mı? Var. Ama sayıları da eşit. O zaman bir tane gelecek. Geldim pembeye. Pembeler de ortak. Ama EBOB'da ne yapıyorum ben? Küçük kuvvetliyi aradığım için bana ne lazım? Bir tanesi lazım. Yani iki tane olanı almıyorum. Geldim sarıya. Sarı ortak mı? Hayır. Demek ki sarıyı EBOB için almıyorum. Toplamda beş tane boncuk buradan geldi. EKOK'a bakalım. EKOK'ta da ortak olanlara bakıyorduk. Ama kuvveti büyük olanları tercih ediyorduk. EKOK'ta baktım. Ortak, kuvveti büyük mü? Her ikisi de eşit olduğu için üçü alıyorum. Bakıyorum ortak, ikisinde de eşit. O yüzden bir olarak alıyorum. Pembeler de ortak, büyük olanı seçiyorum. Hangisi? İki tane. Burada neyi seçmiştim? EBOB'da küçük olanı. Pembeden iki tane geldi. Geldik sarıya. Sarıda neydi? Evet, çocuklar ortak olmayan da neydi? Ortak olmayan EKOK'a dahil olabiliyordu. Kaç tane var sarıma? Bir tane. O zaman bir tane alıyorum. Toplarsam buradan beş, iki daha yedi. beş boncuk buradan, yedi boncuk buradan. Yani on iki tane boncuk lazım bana. Son sorumuza bakalım. Aralarında asal olmayan pozitif iki tam sayının ortak asal çarpanlarının en büyüğü n olmak üzere. Aralarında asal olmayan pozitif iki tam sayının ortak çarpanlarının en büyüğünün n olmak üzere. Bu iki pozitif tam sayının büyük n'li pozitif tam sayılar denir. Ne oluyormuş? Şimdi örnekten inceleyelim. on sekiz ve otuz sayıları aralarında asal değiller. on sekizin asal çarpanları iki, üç, otuz demiş. Ama iki, üç demiş. otuzun asal çarpanları ise iki, üç ve beştir. Asal çarpanlarına baktığım zaman. En büyük ortak asal çarpanları üç olduğu için bakın on sekizin asal çarpanları iki ve üçtü.
üç, iki ve üç. Bunun her ikisinde de ortak olan en büyük hangisi? üç. Küçük olan iki. ikiye almıyorum. Neyi alıyormuşum? Büyük olanı seçiyormuşum. Şimdi kuralı anladık. Buna ne diyor? En büyük ortak asal çarpanları üç olduğu için on sekiz ve otuzun otuz sayılarına büyük üçlü sayılar denir. Ortak olanlardan, bakın asal çarpanların ortak olanlarından en büyüğünü seçiyoruz. Gelelim bizden istediği şey ne? Buna göre otuz beş sayısı ile büyük beşli olan kaç tane iki basamaklı sayı vardır? Şimdi otuz beş sayısının asal çarpanları nelerdir çocuklar? beş ve yedidir. Bana ne diyor? Büyük beşli. Büyük beşli dediği için ortak olanlarından neyi seçeceğim? beş olanı. En büyükleri beş olacak. Şöyle bir tane sayı da göstereyim mesela. onu aldım değil mi? on sayısına bakıyorum. beş çarpı iki. Asal çarpanları iki ve beş mi? Ortak olan ne? beş. Başka ortak var mı? Yok. Mesela burada şöyle olsaydı yedi deseydim mesela yetmiş olsun. Hem yedi var hem beş. Ortak olanlarda yedi olduğu için en büyük olarak ben buna ne derdim? Büyük yedili derdim. Bana diyor ki ortak olanlardan sadece en büyüğü beş olması lazım. Peki ben bu sayıları nasıl bulacağım? Kaç tane? İki basamaklı sayı vardı. İki basamaklı sayı olması lazım ve ortak bölenlerinden, yani ortak asal çarpanlarından en büyüğü beş olması lazım. Şimdi bakalım nasıl işlem yapacağız. beşin katı olan sayılar olması lazım. beşin katı en küçük asal, en küçük iki basamaklı sayım nedir benim? ondur değil mi? Peki en büyük iki basamaklı sayım nedir? doksan dokuz. Peki on ile doksan dokuz arasında kaç tane beşin katı sayı vardır? Bunu nasıl hesaplayacağız? doksan dokuz ile on arasında kaç tane sayı vardır çocuklar? doksan tane sayı vardır değil mi? doksan dokuzdan on çıkarttım seksen dokuz. Bir ekledim doksan tane sayı vardır. Bu kısa kuraldır bakın. Arada doksan tane sayı var. Peki bunlardan kaç tanesi beşe bölünüyor? Hemen beşe bölmeye çalışacağım. beşe bölüyorum. bir kere beş, kırk, sekiz kere var. Kaç tanesi beşe bölünüyormuş? beşin katıymış. on sekiz tane beşin katı sayı varmış çocuklar. Şimdi diyor ki beşin katı olacak ama ne olmayacak çocuklar? yedi sayısını içermeyecek. beşi içerecek ama yediyi içermeyecek. Peki ben bunlardan nasıl eleyeceğim? Benim elimdeki sayı otuz beş değil mi zaten? otuz beşin başka bir katı olmaması gerekiyor. Mesela ne olamaz?
otuz beş olamaz. Ne olamaz? yetmiş olamaz. Yani otuz beş ile otuz beş ikisi de otuz beş karşısına otuz beş sayısı çıkabilir. Baktığım zaman ortak olanları ne oluyor? yedi. yetmiş sayısına az önce bakmıştık. yedi. Yine büyük olarak yedi asal sayısı geliyordu. Demek ki otuz beş ve yetmiş olamaz. Kaç tane sayı çıkarmam lazım buradan? iki tane. on sekizden iki çıkartırsam geriye ne kalır? on altı tane ne olacak? Beşli, büyük beşli olan sayı olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.